Üstün Alman dizaynı Hoffman Pro şarjlı testere ile tanışın. Çift batarya, hızlı şarj özelliği, bir uzun bir kısa olmak üzere çift palalı, çift zincirli, odun kesmede, marangozluk ve inşaat işlerinizde, ağaç budama işlerinizde en büyük yardımcınız bu testere olacak. Güç, performans, uygun fiyat, özel çantası içerisinde kapıya teslim. Hoffman Pro teknolojisiyle sizler de tanışın. Ekranda görmüş olduğunuz numaralardan bizlere ulaşarak siparişlerinizi verebilirsiniz. Sevgili izleyicilerimiz, yine harika bir ürünle ekranlarınıza, televizyonlarınıza, evlerinize, iş yerlerinize konuk oluyoruz. Kıymetli izleyicilerimiz, biliyorsunuz ki bu ekrandan sizlere yıllardır Hoffman Pro şarjlı testereyi gönderiyoruz. Binlerce kişi aldı, binlerce kişi Hoffman ailesine katıldı. Sizler hala almadıysanız işte sizler için bugün bu ürünü tekrardan anlatacağız ve özel bir fırsat sunacağız. Kıymetli dostlar, bakın kıymetli izleyicilerimiz, kış ayları geldi. Kışlık hazırlıklarınızı yapıyorsunuz. Odunlarınızı keseceksiniz, ağaçlarınızı budayacaksınız, kütük keseceksiniz. İşte efendim şöminene odun yapacaksın, pikniğe gittiğin zaman lazım olacak. Bütün bunların hepsini neyle yapacaksınız biliyor musunuz? Şu elimde görmüş olduğunuz Hoffman Pro şarjlı testereyle yapacaksınız. Şu görmüş olduğunuz şarjlı testere, o büyük ağaç motorları var ya, hani 8-10 kiloluk koskocaman benzinli motorlar var ya, onların yapmış olduğu bütün işi yapıyor. Ağaç mı keseceksin? Al kardeşim bununla kes. Odun mu keseceksin? Kışlık odun mu yapacaksın? Al kardeşim bununla kes. İşte efendim ağaçlarını mı budayacaksın?